Güneşin altın ışıkları yemyeşil vadiye yayılırken doğa uyanıyordu. Rengarenk çiçekler dans ediyor, hafif bir rüzgar vadinin içinde dolaşıyordu. Fakat bu büyüleyici çiçek tarlasının tam ortasında henüz hiç açmamış bir çiçek vardı. O mavi çiçekti. Diğer çiçekler güneşe yüzlerini dönerken mavi çiçek hep kapalı kalıyordu. Rüzgarın tatlı okşayışını hissediyor, çevresindeki çiçeklerin neşeyle arılarla buluşmasını izliyordu. Ama kendisi hala tomurcuk halinde bekliyordu. İçinde bir eksiklik hissediyordu ama ne yapacağını bilmiyordu. Vadide yaşayan en çalışkan arılardan biri olan Pırıltı, sabahın ilk ışıklarıyla beraber çalışmaya başlardı. Altın rengi, minik vücudu parlıyor, saydam kanatları ışıkta hafifçe titreşiyordu. Pırıltı hiçbir zaman yorulmazdı. Çiçekten çiçeğe konar, en tatlı polenleri toplar ve kovanına taşırdı. Çalışmak onun için bir oyun gibiydi. Vadinin her köşesinde uçarken mutlu olurdu. Ama bir gün mavi çiçekin hala açmadığını fark etti. "Bu çiçek neden açmıyor?" diye merak etti. Diğer çiçekler mis kokularını etrafa saçarken bu güzel mavi tomurcuk sessizce duruyordu. Pırıltı ona yardım etmeye karar verdi. Pırıltı, mavi çiçekin etrafında birkaç kez döndü. Kanatlarını hafifçe çırparak ona yaklaştı. Çiçeğin yaprakları hala sıkıca kapalıydı. Diğer çiçekler mutlu bir şekilde açılmış, arılar ve kelebeklerle sohbet ediyordu. Ama mavi çiçek bu güzel anlara katılamıyordu. Pırıltı ona nazikçe yaklaşıp bir süre etrafında dolandı. Onun için ne yapabileceğini düşündü. Ona destek olmaya karar verdi ve günlerce onun yanında kaldı. Pırıltı sabah erkenden gelip mavi çiçekin yapraklarını okşayan rüzgarı hızlandırdı. Ona cesaret vermek istercesine etrafında dans etti. Minik bacaklarıyla hafifçe dokunarak çiçeği uyandırmaya çalıştı. Mavi çiçek bu ilgiyi hissediyordu. İçinde bir sıcaklık oluştu ama hala tam olarak açmaya cesaret edemiyordu. Günler geçtikçe Pırıltı vazgeçmedi. Azimle çalışmaya devam etti. Mavi çiçek de onun gösterdiği sabrı gördükçe içinde bir kıpırtı hissetmeye başladı. Bir sabah vadide hafif bir melodi gibi esen rüzgarın eşliğinde mavi çiçek yapraklarını hafifçe araladı. İlk kez güneşin sıcacık ışıkları ona dokundu. Işığın ve rüzgarın verdiği güçle cesaretlendi. Yavaşça açılmaya başladı. Pırıltı heyecanla etrafında uçuyor, sevinçle kanat çırpıyordu. Mavi çiçek artık korkmuyordu. O da vadinin bir parçası olmak istiyordu ve nihayet uzun bekleyişin ardından tamamen açılmaya karar verdi. O gün vadinin en güzel günlerinden biri oldu. Mavi çiçek genişçe açılmış, ışıl ışıl parlıyordu. Altın sarısı polenleri rüzgarla dans ediyor, arılar ve kelebekler ona hayranlıkla bakıyordu. Pırıltı yapraklarından birine kondu, gururla gülümsedi. Günlerce süren çabasının karşılığını almıştı. Mavi çiçek de artık vadinin en güzel çiçeklerinden biri olmuştu. Çünkü çok çalışmak ve asla pes etmemek her zaman başarıyı getirirdi. Ve böylece vadi artık daha da güzel bir yer oldu.